Herkese selamlar dostlar. Bugün Kia Gül-Al Otomotiv'deyim. Arkamda yenilenen Kia Stonic var. Daha bir iki gün önce geldi ülkemize. Daha çok taze. Gelin hep beraber inceleyelim. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Heyecanlıyım. Arabayla alakalı Reels, gönderi, her şey gelecek. Hani her türlü içerik hazırlamaya çalışacağım, öyle söyleyeyim size. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Gelin hep beraber bugünkü konuğuma geçmeye başlayalım. Evet, karşınızda sunrooflu Stonic. Şimdi önce sunroofluyu göstermek istiyorum size. Kırmızı bence gayet zaten bir eski kasaya da yakışan bir renk kırmızı. Bu arabada fark asıl inceleyeceğim arabaya nazaran sunroof. Sunroof'u da zaten belli bir fiyat karşılığı opsiyon olarak satın alabiliyorsunuz. Onu biliyorsunuz. Genel olarak şöyle çok özetle kısaca kırmızıyı da bir arkasından göstereyim. Ön profil, arka profil, içi böyle bir görmüş olun istiyorum. Kırmızı da tarz duruyor zaten. Genel olarak en çok satılan renklerinden biri bu arada Stonic'in kırmızı. Hmm, o yüzden beğeniliyor da, şık da bence. Bana kalırsa yakışıyor da Stonic'e. Siz öncelikle kırmızıyı nasıl buluyorsunuz? Yorumlarda kırmızıyla alakalı düşüncelerinizi bekliyorum. Evet, şimdi asıl inceleyeceğimiz arabaya geldim. Adventuros yeşili olarak geçen bir renge sahip öncelikle. Bu renk mi kırmızı mı dostlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Hatta şöyle iki arabayı da yan yana göstereyim. Kırmızı versus yeşil. Bu arabada sadece sunroof var. Kia Türkiye Stonic'i ülkemize tek paket olarak getirme ve tek motor seçeneği olarak getirme kararı almış ve Stonic'te manuel viteste yok bu arada. Otomatik vites yedi ileri D C T çift kavrama şanzımanla birlikte geliyor. Cool paket geliyor sadece. Arabada alabildiğiniz sadece tek opsiyon sunroof. O da belli bir ücret karşılığında alıyorsunuz haliyle. altmış bin lira civarında falan denmişti. Bugün kaçı? Ayın on yedisi, on yedi Ocak Cumartesi iki bin yirmi altı. iki bin yirmi altıda işte yeni arabalar gelmeye başlayacak demiştim. Ben de yeni yeni gelenleri sizler için incelemeye çalışıyorum. Tekrardan abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın diyerek eklemiş olayım. Geliyorum Stonic'in ön tarafına. Şimdi artık arabayı incelemeye başlayalım. Geldim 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 Stonic'in ön tarafına. Bir önceki Stonic'i koyacağım, hatırlayacaksınız zaten. Kia yeni Sportage'la birlikte, Sportage, Picanto, Sorento ile birlikte, E V serisi ile birlikte de aslında böyle bir tasarım diline geçiş yapmıştı. Benzer bir tasarım diline. Geçenlerde hatta E V ikiyi tanıttılar Brüksel Otomobil Fuarı'nda.
Hmm, daha öncesinde de Seltos tanıtılmıştı. Seltos'ta hmm, Sportage ile Stonic arasında hani Sportage'ı kesebilme potansiyeline sahip olabilecek kadar güçlü bir model aslında. Latin Amerika'da, hani Güney Amerika ülkelerinde farklı farklı pazarlarda da başarılı bir model. Seltos'un da görseli geliyor. İkinci nesli hatta satışa sunuldu Seltos'un da. Ülkemize gelip gelmeyeceği de merak konusu bu arada. İşte gelebilir gelmeyebilir gibi haberler de çıkmıştı geçen haftalarda. Stonic de daha iki gün önce falan geldi ülkemize. dört bin yüz altmış milimetre civarlarında bir ebatı var, uzunluğu var. Bir önceki neslinden hani yaklaşık bir on milim falan uzamış. Öyle çok aman aman uzamamış. Ön yüzüne dediğim gibi bir önceki nesil, artık nesil diyeceğiz çünkü form olarak değişmemiş olsa bile aslında artık Stonic kasa değiştirmiş olarak geliyor. Artık Stonic bu tasarım formuyla satılacak. Bir önceki zaten şu anda geliyor. Tasarımı değişmiş. Arka tarafa geliyorum. Bak kapı formları falan benziyor genel olarak. Arka formda artık Kia'nın genel modellerinde kullandığı agresif net çizgilerini yansıtmış. Geldim. Arabada zaten ön arka park sensörü mevcut. Geri görüş kamerası var. Geliyorum bagaj hacmine. Bagaj hacmimiz de bu arabada kendi segmentinin ideallerinde üç yüz elli iki litrelik bir bagaj hacmimiz var. Bu arabada stepne var mı merak ediyorum. Lastik tamir kitimiz var. O da ideal. üç yüz elli iki litre. Bir B segmenti, crossover segmentinin ideallerinde bir bagaj hacmi. İşte Arona'da da ortalama o civarlarda. Skoda'da bir tık yüksek olabilir belki ama iki bin sekizde de bu civarlarda vesaire. Ama yine bana kalırsa en böyle yere yakını bence ya Arona'dır ya Stonic'tir. Ama Arona ile Stonic zaten kafa kafaya gelebilecek arabalar. Cool pakette içerisi tamamen döşeme olarak sunuluyor. Çift renk bir döşeme satın almış oluyorsunuz aslında. Bir önceki nesil Stonic'te arkada da yanlışım yoksa bir Type-C girişi yoktu. Önde de bir Type-C girişi yoktu. Hani özellikle yeni nesil şarj kabloları olsun, iPhone'un, Apple'ın şarj kablosu vesaire olsun, bunlar da ciddi problemdi ve artık Kia ona da bir çözüm sunuvermiş. O da güzel bence. Geliyorum arabanın ön aydınlatmaları L E D, arkalar L E D. Onların zaten görüntüleri şu anda geliyor. Ben de bu arada sizinle birlikte ilk defa Stonic'in içerisine oturdum. Şuradaki benek benek detayları görüyor musunuz? Yani bence o detaylar vesaire çok şık görünüyor. Öbür tarafta da var. Gayet şık göstermiş arabanın içerisine.
Arabada zaten dediğim gibi yine otomatik bir vitesimiz var. Çift kavrama yedi ileri şanzımanlı. Stonic'te bir başka gelen yenilik ise elektronik el freni. Diyorduk ki hani yıl olmuş iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş, cartlamalı el freni nedir diyenleri de az buçuk tahmin edebiliyorum. Ben hani çok şey yapmıyorum, irdelemiyorum araba kullanırken ya da şey yaparken. Hani o hikayelerde olur ya, altına ne verirsen ver sürer tip. O benim işte. <laughs> Bu arabada otomatik yağmur sensörü var mı? Yok. Far sensörümüz var. Katlanır aynamız var. Hmm, park şeyimiz var. Sensör kapamamız. Bu arada daha ileri paketlerde işte Prestige olsun, Elegance olsun, onlarda da kablosuz şarj var. Ama şu anda ülkemizde Cool paket sunulduğu için Cool pakette kablosuz şarj mevcut değil. Anahtar da şu şekilde artık. Stonic'in sustalı bir anahtarı var. Anahtarsız çalıştırma bu arabada mevcut değil. Şimdi birazcık çalıştırıp ekranlarını falan kurcalamak istiyorum sizlerle birlikte. on iki inç civarında bir ekranı var. Bak bu arada şu ortası da şeyle birlikte geldi. O da çok güzel. Şimdi koltuğu izninizle çok azıcık ileriye alacağım. Evet, bu arada mikrofon işi de çözüldü bu arada. Seste bir değişiklik fark etmişsinizdir. on iki inçlik bir multimedya ekranımız var. Kia zaten, Kia Hyundai grubu zaten multimedya tarafını bence gayet başarılı yapıyorlar. Keyifli oluyor yani kullanırken. Telefon yansıtma mesela, Android Auto, Apple CarPlay kablolu şekilde bağlayabiliyorsunuz. Kendi haritası var. Kendi haritası da mesela nereye işaretleyebiliyor muyuz bir yere? Şurayı işaretleyelim mesela. Evet, güzel bir şekilde yolu tarif ediyor. Bu arada şunu
Rota talimatları şimdi başlayacak.
direkt verdi. Rotayı mesela. Rota yönlendirmesi iptal edildi. Bak bu alt taraf da çok iyi mesela. Şimdi geliyorum. Bak, kapattım. Arabayı da kapattım. Şimdi tekrar açtım. Dur bakayım.
Bak alt tarafı selamlaması da güzel bu arada. Alt taraf dokunmatik. Bu da aslında hani en uygun sunulan arabada bile böyle bir özelliği sunuyoruz demek aslına bakarsanız. Buradan kişiselleştirebiliyorsunuz zaten. Kontağın açık olması gerekiyor. Göstergeyi açmadı. Galiba daha demin de mod şey diyordu. Zaten. Ee, akü koruma modu diye uyarı veriyordu araba. Şeritte tutma asistanı, şerit takip asistanı gibi farklı farklı özelliklerimiz zaten belli bir standardı Avrupa ülkelerinde sunmak zorunda üretici markalar. E, Kia da o belli standartları sunuyor, ekstrasını da sunuyor. Bunları zaten sıra sıra böyle aşağıya yazacağım. Aklıma gelmiyor artık çünkü çoğu. Hani say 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 gelmeyebiliyor, kaçabiliyor. İşte kör nokta yok bu arabada mesela ama işte Sportage'da, Sorento'da, E V dokuzda vesaire bunlar da var. Akü boşalma uyarısı diyor. Ee, şimdi sistemi kapatalım. Sistemi kapattık. Genel olarak aslında Stonic bu şekil bir hale gelmiş diye söyleyebilirim size. Stonic bayağı değişmiş ama. İçerisi de böyle büyümüş. Yani büyümüş dediğim, kokpit farklı bir hava katmış arabanın içerisine. Sunroof da tabii ki bu arabada olmuş olsa daha ayrı bir hava katar. Bu araba sunroofsuz versiyon. Bu arada şurada bir gözlük kabımız var. İçerisi böyle yumuşak malzemeyle kaplı. Gözlük kabı değerlidir. Buralarda makyaj aynamız. Işıklı bir şekilde makyaj aynamız. Işığını kendiniz açıyorsunuz ama. Kim yolcu tarafında var mı makyaj aynası? Aynı şekilde yolcu tarafında da var. Adventuros yeşil olarak geçiyor bu arabanın rengi. Bir de ekstra olarak şöyle bir şey yapayım size. Zaten şu an görüntü gelmesi lazım. Ha bu arada bu arabada Cool pakette on altı inç çapında jantlar sunuluyor. Onu ben eklemeyi unuttum daha demin. Tavan rayı da standart olarak geliyor. Zaten Stonic'in tarzını tavan rayı yansıtıyor. Şu gri parçalarla tavan rayı yansıtıyor. iki bin on yediden beri dokuz yıl olmuş bu araba ilk, ilk nesli satışa sunulalı. dokuz senedir zaten bu tarzıyla sevildi ve tercih edildi, tercih edilmeye devam ediliyor. Güney Kore'de üretiliyor bu nesli. Güney Kore'den gelecek. Şu anki fiyatı bugün on yedi Ocak, bu araba bir litre turbo G D I yüz beygir yüz yetmiş iki Newton metre torkluk motoruyla satışa sunuluyor. Cool paket, hani cam şey sunroof almadığınız takdirde bu arabada Düz Stonic almak istiyorum dediğiniz zaman bir milyon dokuz yüz doksan dokuz bin T L'yi gözden çıkarmış olmanız gerekiyor. Yani iki milyon lirayı gözden çıkarmış olmanız gerekiyor. Ama şunu da söylediler, bir indirim, kampanya vesaire elbette olacaktır dediler. Onu da eklemesini yapmış olayım. Arabayı özetle tekrardan toparlayayım. Dediğim gibi bir litre üç silindirli turbo G D I bir motor sunuluyor. Hmm, yüz yetmiş iki Newton metre tork üretebiliyor. Maksimum hızlanması yüz yetmiş dokuz yüz seksen kilometre civarlarında, yüz yetmiş dokuz olması lazım maksimum sürat. on iki saniye civarında bir sıfır yüzü var. Hmm, beş buçuk altı litre bantlarında bir yakıt tüketimi elde ediyor karmada, ki bence verimli de bir motor. Hani Kia Hyundai grubu zaten bu motoru orta kategori arabalarında kullanıyor fazlasıyla, beğeniyoruz da. Ekstra olarak kokpit yenilenmiş. Ön arka tasarım yenilenmiş. Bu arabada da dört bağımsız süspansiyon var. Görüntü tabii ki yeni. Teknoloji yeni. Siz Stonic'i tercih eder misiniz? Benim hoşuma gitti. Zaten tarzı hoşuma giden bir araba. Sunrooflu'yu da tekrardan göstereyim. Arka diz mesafesini de göstereyim aslında size gösterebilirsem. Dediğim gibi on altı inç çapında bir jant ebatı var. Sunrooflu'nun da içi tabii daha fresh, daha ferah. Bu şekilde. Siz Stonic'i tercih eder misiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kia Gül-Al Çekmeköy ailesine de tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.